Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bu videoda sizlere Cusco'dayken dışarı çıkıp gezdiğim yerleri kısaca anlatacağım ve göstereceğim. Biliyorsunuz Cusco'da gönüllülük yapmıştım ve oradayken arada bir dışarı çıkıp etrafı gezmiştim. Şimdi sizlere onu göstereceğim. İyi izlemeler. Hola a todos, bienvenidos a mi canal. ¿Cómo están? Hoy les voy a comentar los lugares en Cusco. Esos lugares están en Oropesa, Cusco, donde está el orfanato Azulfasi. He visitado esos lugares cuando hacía mi voluntariado. Bugün yurttan iki tane çocukla birlikte Tipon Arkeoloji Parkı'na gidiyoruz. Tipon Arkeoloji Parkı, Azulfasi Çocuk Yurdu'na yürüme mesafesi çok yakın olduğu için ve ben de yürümeyi çok sevdiğim için biz yürüyerek kırk beş dakikada gitmeyi tercih ettik.
¿Te sientes libre?
Sí, muy bien.
<laughs>
Encima por correr.
Por acá.
Vamos, mira.
Uno, dos.
<laughs> Estoy viendo otro lugar.
Estos son flores.
¿Qué flores?
Margaritas.
También este es específicamente sembrado.
Sí.
No pisado. ¿Esos eucalipto?
Sí, eucalipto.
¿Qué van a hacer?
Ah, nada, es leña, para leña.
Nada. Ay.
Sí.
A veces sacan su, su grasa de eucalipto, es muy bueno.
¿Para qué?
Para usar medicamentos y para belleza, cremas.
Ah, ¿en serio?
De verdad.
<laughs>
Y es muy caro. <laughs> Pero ustedes acá en, en todo no saben para qué sirve esto.
Lo mismo que viste abajo, que decías que parecía sandía.
Ah,
Ah, cuida con las espinas.
ajá.
Es como un recuerdo que ponen la cruz y flores cuando alguien muere en ese lugar. Ya, por ejemplo, donde sea que mueras, en, normalmente en, aquí en los Andes, en Perú, se realiza eso. Es como un recuerdo.
Uh-huh.
Sí. Sí, chao.
Chao.
Y se puede hacer como un, un aparato de música.
¿Este qué es?
<clears throat> No sé.
Nada importante. <laughs>
<laughs>
Otro puerto, ¿dónde sale? A otra dimensión.
Otro portal de los incas. <laughs>
<laughs> Yürümeye başladığımızdan beri yaklaşık yarım saat geçti ve hava o kadar sıcak ki nefes nefese yürüyorum. Ve çocuklar da beni motive etmek için az kaldı diyorlar ama daha çok yolumuz var. Hacen, hacen acá?
Sí, en Machu Picchu. ¿Nunca viste? ¿Fuiste a Machu Picchu?
Sí, pero no he visto.
Ahí es donde hacen energía para todo.
Elektri electricidad.
Y también me gusta que la fuerza del agua es muy superior a, creo que a otras cosas, porque puede cortarte si va a mucha velocidad.
Ajá.
<laughs>
Este,
Sí, eucalipto.
todavía. Ay, qué bueno eres.
¿Y a Perú cuántas veces está viniendo, amiga?
Una primera vez he venido acá en Perú.
¿Primera vez que está viniendo?
Sí.
¿O solo por las fotos nomás miraba?
Sí, antes.
Fotos.
Uh-huh. No sabía nada de Perú antes de venir. Otra puerta.
Otro portal al otro continente. <laughs>
Se ve.
Otro universo. Es muña.
Mm.
Ah, huele muy rico.
Llevamos muña a casa.
¿Aló?
Ahí.
Sí. Ahí lo vamos a encontrar.
¿Sagrado?
No, así los que, los que crean peces, truchas, así.
Ajá. Sí.
Crean una piscigranja.
¿Cómo se dice? ¿Pisi?
Piscigranja, sí.
Piscigranja. Ah, ya entendí. Yeah, kutsal sulara geldim tekrardan. Çok mutluyum. Mira ese árbol le da un, una fruta se come.
Ujú. Sí, es muy rico. Capulín.
Sí, vamos a ver si tiene una. ¿Esa temporada tiene?
No tiene. No, no es su temporada, es su temporada de florecimiento.
Ay. <clears throat> Capulí.
Ve biraz oturup dinlendikten sonra Tipon Arkeoloji Parkı'nı gezmeye başlıyoruz. Ayrıca meyve ağacına da bakıyorum, meyvesi var mı yok mu diye. Benim Tipon Arkeoloji Parkı'na ikinci gelişim ve bu sefer farklı bir gözle gezmek istedim. Bu park İnka İmparatorluğu döneminde tarımsal amaçlı olarak kullanılmıştır. Park genel olarak teraslardan oluşmaktadır ve her bir terasta farklı bir ürün yetiştirilmektedir. Parkta aynı zamanda dağlardan gelen doğal kaynak suyu bulunmaktadır. Bu su içilebilir ve ayrıca İnka İmparatorluğu döneminde birçok alanda da kullanılmıştır.
Vamos a llevar nuestra botella.
Bu sulara kutsal sular da denilmektedir.
Agua sagrada.
Ve suyumuzu içip biraz dinlendikten sonra çıkışa doğru gidiyoruz. Çıkışa doğru giderken ayrıca İnka banyolarını da görmekteyiz. Videoyu hızlandırdığım için çıkış bu kadar hızlı görünse de aslında çıkışta bile bayağı bir yürüyüp yorulduk.
Tipon'dan ikinci kez de ayrılıyorum ve gidiyorum artık. Şimdi yürüyerek Oropesa'ya gideceğiz yine. Buraya gelmemiz biraz böyle yokuşlu olduğu için bir saat, bir saat on dakikayı falan buldu. Çünkü ben <laughs> yavaş yürüyorum aslında. Tabii yükseklikte oksijen yetersiz olduğu için benim çocuklar alışmış. Onlar hızlıca yürüyor, bana da hadi biraz hızlı olur musun amigo falan diyorlar arkadaşım. Ben diyorum hayır. Ben ancak bu kadar yürüyorum diyorum. Şimdi iniyoruz ama inişte sıkıntı yok. Ben koşabilirim bile. Güle güle Tipon. Ciao.
¿Escuchaste? Eres mi amor, amor.
<laughs>
<laughs> Mira.
Mejor. Sí, he escuchado.
Y aparte dice, tú eres mi amor, amor.
Mi amor, amor. ¿Qué comemos? Vamos a comer ahora, tan tranquila. Hemos caminado dos horas, ¿no?
Şimdi başka bir gündeyiz. Bugün dere kenarında bir yürüyüş yaptık ve derenin içindeki uzun uzun ot görüntüleri çok hoşuma gittiğinden onların fotoğrafını çekmiştim. Ayrıca derenin etrafında insanlar tarlalarında çalışarak yabani otları temizliyorlar. Hoy estamos en el otro día. Hemos salido para caminar alrededor de un corriente. A mí me gustan las plantas dentro del corriente. Por eso les tomé sus fotos. Oropesa'nın bitki örtüsünü gerçekten çok sevmiştim. Her taraf yemyeşil ve etrafı dağlarla çevrili. A mí me gusta su flora de Oropesa, todo verde y rodeado de montañas. Manzaranın keyfini çıkardıktan sonra Oropesa şehir merkezine doğru yola çıktık. Şehir mezarlığı yol üstünde olduğundan içeri girip ziyaret etmek istedik. ¿Dónde están las tumbas? ¿Dónde está tu tumba?
<laughs> ¿Dónde está tu tumba?
¿Ah?
¿Dónde está mi tumba?
¿Dónde está mi tumba?
Tin, tin.
Sí. ¿Qué puedo hacer?
Puedes irte a otro lugar. ¿Sabes qué me da miedo? Donde dice Juan, descansa en paz. Eso sí. Oh, me da miedo, tengo miedo.
Tengo miedo.
Tengo miedo. <laughs>
Entonces, no seas pecador. Mezarlık gezimizi bitirdikten sonra şimdi yukarıdaki dağların tepesinde olan bir tane kiliseyi ziyarete gidiyoruz. Bu kilisede aslında rahibeler kalıyormuş ama bu dönemde salgından dolayı kilise açık değil ve hizmet vermiyor. Şu anda da kimse içinde yaşamıyor. Bizim amacımız da eğlence ve macera olduğu için sırf yürüyüş olsun diye o dağın tepesine çıktık. Yerlerde siyah yanık izleri görebilirsiniz. Bunun sebebi ise insanların belli dönemlerde dağlardaki otları yakmasıymış. Burada yapılacak en güzel şey benim için yoga yapmaktı ve ben de yoga yaptım. Manzara gerçekten çok güzel. Tüm Oropesa'yı görmek mümkün. Manzaranın karşısında yoga yapmak çok daha güzel.
Cusco'dan ayrılmadan önce benim için çok çılgınca ve yorucu olan yürüyüşümüz olan dağ yürüyüşünü yapıyoruz. Bu da Azulwasi Çocuk Yurdu'na çok yakınmış gibi görünse de aslında çok yakın değil. Ve şimdi karşıda görünen dağın tepesine doğru yürüyüşe çıkıyoruz. Şimdi çocuk yurdundan dağın eteklerine doğru yola çıktık. Yol üzerinde bir tane tren yolu var. Ayrıca Oropesa'nın meşhur ekmek fırınlarını da görüyoruz. Ve dağın eteklerine varıp yukarıya tırmanmaya başladık. Şimdiden yoruldum bile. Sabah saat beşte yola çıktık ve dağın eteklerine varıp tırmanmaya başlamamız bile yarım saatten fazla sürdü. Şimdi tırmanış yolundayız. Çok kolaymış gibi görünse de gerçekten dik bir yokuş ve Cusco'da yükseklik fazla olduğu için oksijen yetersizliği yaşıyoruz ve iki adımda bir gerçekten dinlenme ihtiyacı duyuyorum. İlk dinlenme noktamızdan görünen Oropesa manzarası. Doğa yürüyüşlerinde en sevdiğim şeylerden bir tanesi de doğanın sana göstermiş olduğu harikalara tanıklık etmek. Ben Kasım ayında Cusco'da bulunduğum için mevsim olarak ilkbahar mevsimindelerdi ve şu anda yavaş yavaş etraf yeşillenmeye başlıyor. Ufalanan taşları vurup kırıp rahatlamak çok güzel bir his. Bence siz de bunu denemelisiniz.
Pero me dijiste mejor. No soy.
Ah. Ah.
Me siento muy feliz haciendo esto.
<laughs>
Estoy buscando la felicidad.
Estás, estás arañando.
Jose Luis önden yürüyüp yukarıda beni beklerken ben aşağıda oynamaya devam ediyorum. Come come. Çok sevdiğim bu oyun alanımdan bir tane fotoğraf. Macera arkadaşım ve kameramanım Jose Luis.
Çok az kaldı tepeye çıkmamıza. Yaklaşık üç saattir yoldayız. iki buçuk üç saat. Ve çok yoruldum. Yavaş yavaş çıkıyoruz yani aslında. üç saat sürmesinin sebebi de bu. Dinleniyoruz. Çıkıyoruz, dinleniyoruz, çıkıyoruz. Ve şu anda dinlenme saati galiba.
Jose Luis'i bıraksam çoktan dağın tepesine üç kez çıkıp inmişti bile. Şimdi yukarı çıkıp beni bekliyor.
Hay un hombre ahí.
Hombre.
Parece un hombre. Escondido. Sonunda vardık tepeye ve şu anda dinleniyoruz. Burada birazcık piknik gibi bir şey yapacağız. Tabii benim muzum var yine her zamanki gibi. Biraz dinleneceğiz. Manzaranın tadını çıkaracağız ve sonra ineriz. Acelemiz yok yani. Manzarayı gösterir misin? Acá puedes mostrar.
Manzaraya karşı dinlenirken yanımızda getirmiş olduğumuz meyvelerden de yedik. Aşağıdaki tarlalarda muhtemelen Cusco'da en çok yetiştirilmiş olan ürünler, yani mısır, bakla ve patates bulunmakta. Bu kadar yürüdükten sonra ve bu güzel manzara karşısında yoga yapmamak olmazdı. Después de caminar tanto, quise hacer yoga hacia el paisaje bonita.
Burada birkaç saat geçirdikten sonra sonra artık dönüyoruz. Şurada Serra'ya kadar çıktık. Şimdi dönme zamanı, yorulduk. Hiç yürüyesim yok ama inmek zorundayız. Orfanato nerede kalıyor? Nerede kalıyor? Bilmiyorum yani, şuralarda, uzaklarda bir yerde kalıyor. Herhalde bir saatte inerim ben diye düşünüyorum çünkü iniş daha kolay. Ciao.
Vamos.
Bu arada kanalıma abone olup beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. İnişin çok daha kolay olmasını beklerken inişli çıkışlı düşüşlü bir yolculuk oldu. Gracias por suscribirte a mi canal y darle like a mi video. Si tienes algunas preguntas, puedes preguntarme en los comentarios. Para más aventura y viaje, sígueme en Instagram. Çocuk keçi gibi hiç korkmadan ve düşmeden zıplıyor ama bu kadar hızlı gitmiş olsa bile aşağıda yine de beni beklemek zorunda.
Yeah! Zafer benimdir. İndik sonunda. Şu dağın arkasındaki arkasındakilere kadar tırmandık. Ve artık buradayım. <laughs> Okey.
Şehre indikten sonra gördüğümüz bu tatlış manzara, insanlar ineklerini evlerine doğru götürüyor. Etrafta da hep bakla tarlaları var. Şimdi biz yurda doğru gidiyoruz ve yemek yedikten sonra çocukların bir futbol maçı var ve onu izlemeye gidiyoruz.
Saca un foto, que están jugando.
Oropesa'dan ayrılmadan önce son bir kez daha çıkıp güzel fotoğraflar çektim. Şimdi size bunları bırakıyorum. Güle güle Oropesa, güle güle Azulvasi.